D C, D C. D C yeni şeyler attınız mı la? He. Bu ne? Chips yasaklandı haybeci. Haybecinin götünü sikeyim. Biraz daha hızlı o abim o seviliyorsun. Bugünkü otuz bir çekildi şükürler olsun. Bu ne diyor ya?
Böyle bir araba almışsın, ne işin var oğlum bu yollarda? Hıyar. Ne yapıyor la bu? Oğlum bu sürmesini bilmiyor ha. Rahatsız ya.
Diyorsun be.
Bir düşün.
Böyle bir adam geliyor.
Allah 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 Allah. Oo, nasıl gidiyor?
Seni götten sikiyor.
Amına koyayım ona la. Orgazm olacağım amına koyayım boşaltsız ya. Allah.
Aa, bakın benim abone sesim buradan geliyor ça. Benim abone sesim buradan geliyor. He rahatsız ya. Allah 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 diyeyim ya. Oo buradanmış. Unuttum. Nerede buldun lan göt bunu? He.
Oğlum ben niye hiçbir şey göremiyorum lan? Her yer bulanık bulanık. Vaa! Oğlum ben gözlüksüz gidiyormuşum ya la.
Ça, ben bunu çok yapıyorum. <laughs> Vallahi R P değil. Çok böyle yapıyorum. Nedenini söyleyeyim. Bakın şu anda gözlük takmıyorum değil mi? Ben uzağı göremiyorum ça. He. Ben uzağı göremiyorum. Bu bugün yorgundum, argındım abi. Tır süre süre gözlüğü çıkarmışım böyle kafamı üfelemişim. Sonra devam etmişim. Sonra baktım bulanık. Sonra baktım aa gözlük yok. Şimdi böyle bir şey. Gözlük taka taka bazen gözlük taktığını unutuyor. He. Annün. R P konuşma. Abi R P olsaydı R P derdim. Amın dedi. Göt. Değil işte. Göt. He. R P olsaydı R P derdim. He. Burada harbiden ben unutmuştum gözlüğümü. Geri bulanık. He. Hastalığının adı ne Mustafa? Ne hastalığı lan? <laughs> O güzelmiş o para. Abi ben harbiden gülerken böyle mi gülüyorum lan? Ça. <laughs> O güzelmiş o para. Abi böyle biri gülerse adama derim yat, tokadı basarım yat yere derim amına koyayım ya. Oğlum bu nasıl bir gülüş amına koyayım. Ne? <laughs> O güzelmiş o para. O dil hareketi çok tehditkar. Efes günaydın Efes'im. Günaydın kardeşim. Kafan yerinde mi? He. Gülmeyi bile A R P ile yapıyor ama. Vallahi yapmıyor. Yemin ediyorum ben de yapmıyorum.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
He.
Boyle gülene naparsın.
Tokadı vururum. Abi R P değil. Vallahi R P değil la. Yemin ediyorum R P. R P olsa söylerim ben. Bu ne lan?
Ya ben de abdestine gezer, ben Müslüman mıyım? Neyse o dereceye girmeyelim.
Bunu Instagram'da paylaştıysan seni harbi sikeceğim çocuk. Harbiden bu, or bu, bu göt var ya bu Chips Skipper anca beni linçlettirmek için bok bok şeyler paylaşıyor. Bak gene beni anam avradıma sövecekler Müslüman değilim diye. He.
Aga be. Paylaşmamış. Aferin. He.
Seni severdim. Ben, ben seni hiç sevmiyorum.
He. Aa!
Abdest almamış.
Ya ben de abdestle gezerim. Ben Müslüman mıyım?
Neyse o dereceye girmeyelim.
Hı?
O şeye girmeyelim biz.
Orasını karıştırmayak ha.
Biz oraya biz Abdest almamış.
Allah hidayet versin. Bu gence aklı ermiyor. Umarım Allah'a inanır ve ona iman eder. Abi bir saniye. Bir, bu adam Müslüman. İki, beni Müslümanlığa davet ediyor. Zaten Müslümanım da yüzde elli Müslüman. Üç, bu adam niye her kelime yazdığında nokta koyuyor? Dört, madem Müslümansın niye L G B T bayrağı koyuyor? Troll gibi. Ha troll bu. He. <clears throat> Abi senden beklemezdim, üzdü. Al işte. Ya ben bu Chips Keeper'a harbi sikeceğim bu çocuğu ya.
Ne kadar koltuk kaç sterlin? üç yüz pound, üç yüz sterlin.
Çok ucuz deme sanki. Geri zekalı. Ve gitmiş üç yüz pound diyor. Öyle bir şey yaparsın seni bu evden kovarım.
Ya ciddi bir soru soracağım amına koyayım. Harbiden götüm kalktı mı benim? Abi ben dört sene önceki aynı Mustafa değil miyim ya? Para da bulmadım ki. Kalkacak, kalktı, kalktı. Evet kalktı, kalktı. Nasıl kalktı abi? Ne yapayım ki? Sadece tırı bıraktım amına koyayım. He, kalktı gömleğe bak. Oğlum bu gömlek hediye hediye. Çattan bana hediye. O yüzden giyiyorum. He. Yayın açmıyorsun. Ney? Ney? Oğlum bu hafta bütün gün yayın açtım. Sadece dün açmadım ve dünden evvelsi gün. Reklam çekimi sırasında yakalanan bir Arizano kerten.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
H P S, youtu nokta be slash k sıfır fugmi var mı soru işareti eşittir aksalt çizgi t x p.
Bayağı iri gözlüyüm İbrahim abine gay deyince bu. Ha doğru ya, bunu izleyecektik. Dur izleriz, dur D C'den sonra. He. Abi gözünüzü seveyim. Biri bunu alıp emot yapsın amına. He. Oğlum Emir ne zaman böyle yaptı? Bu ne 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 ne? Sapaton'da ben yoktum burada. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Emir odaya gelip kamera karşısında böyle zıpladı mı?
Sigarayı acilen bırakman gerek.
<laughs> Arkadaşlar bu yaptığım A I cover şarkı YouTube telif yedi.
Ya bak ben karımdan, karımı çok seviyorum.
Böyle bir şeydi. Şunu izleyelim.
Dilerim ya. Arkadaşlar beni seven arkadaşlarım kusura bakmayın ya. Raise another Trinity, evet. Bu Raise Another Trinity mozu. Bu video
Hakkında bir şey söyleyeyim. Bu video sadece benim aklımda yapılmış bir video değil. Timeline gibi yapılmış bir video chat. Dört buçuk senelik yayıncılık kariyerimde en baştan en sonuna kadar Emir'in doğması, Akay'ın doğması, nereden nereye gelmem. Timeline gibi video yapmış adam. on numara.
yapmış. Bak izleyin. Bir de halay çekerim ha. Halay da düğünümde öğrendim.
Heh, başla. Bir.
Ama dur. Özür dilerim ya. Arkadaşlar beni seven arkadaşlarım kusura bakmayın ya. Raise Another Trinity, evet. Bu Raise Another Trinity mozu arkadaşlar.
Ben hep söylüyordum gidişli.
Kim yazdı lan? Ben oynarım baba. Beni kimse durduramaz. Kılıbılık oğlum. Kuru fasulyenin kabuğu. Kötü bir şey değil ki. Niye bu öyle şey? Yani. Çok şükür. Kılıbılık Mustafa. Kılıbılık abi. Sultan Mustafa alsaydım. Emre hamile. Emir geldi. Mustafa Yüzü.
Emir yayında doğdu lan. Şimdi üç buçuk yaşında oldu. dört yaşına girecek. Emir yayında doğdu. Sevginin suyunun patladığı gün biz burada nargile yayını yapıyorduk.
Gazoz var. Yok gazoz yok. Bu benim, benim kıllarım lan. Ara ara. Ara. Emir'e bakın Emir'e. Emir'e bakın. Da. Extra overtime yaparım. Söylerim menajerime. Çoğu zaman erken bitiriyor. Ya rahatsız Sergen. Ben sevgiye burun ameliyatı yaptıracağım diye. Ha, kafam karıştı ya. İşte göt yırtık göt. <laughs> Ananın amına. Ben işte ustayım abi. Ben professional driver. <laughs> Oo kendine orospu çünkü tövbe estağfurullah. Bu iş. Ananı sikeyim. Ben de tırmandım, çömeldim, sıçtım.
Paris. Akay'ın olduğu gece. Lan.
Ben normal şoför değilim. Beni polis durdurdu mu? Hello professional driver falan diyor amına. Sallama lan! Ben çok iyi nargile yapıyorum. Manyak. Kafasını siktiğine bak.
Allah'ınıza kurban lan sizin. Allah'ınıza kurban. <laughs> Ben kimim? Ben Chips. Mustafa Yüzürik. Sonunda gidip erkek sikeceğim ya. <laughs> Paris işe yaradı. <laughs>
Wow, tam koca yirmi abone yetmiş.
Hayır, yüzünü gösteriyor. Manyak mı ne ya bu?
Orası.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Vatandaş sorunu oğlum varsa siktir olup gidebilir ha.
Cibidi şap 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 şap. Yarın bir gün kalp krizinden ölür gidersen vallahi sizi çok seveyim. Unutmayın bu sözümü.
Hala geçerli, bunu unutmayın çağ. Hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Ben kimim, ben Chips, Mustafa Yüzüdik.
Kocaman oldum lan.
Bak ağzıma mı sokacaksın? Get the fuck out of here man. Hepinizi çok seviyorum Çağ. Ayağını gazdan çekersen senin amına koyarım. Ama aile gibisiniz ama yani kan bağımız yok, sikişmedik.
Abi niye hep he diyor? He, ne bileyim amına koyayım. Alışkanlık yapmışım ya. Ben hep pasifim.
Gittin baba!
Diyorsun bisiklete bak. Allah senin kafanı s**.
Bunu dedim diye dinciler benim götümden girdi, ağzımdan çıktı. Oğlum dur, kapı çalıyor lan. Ne alaka?
Neyse devam.
Kim ben ya?
Çocuk çocuk çıkaracağım. Çocuk çocuk. Aha. Akay geldi bakın. Videonun içine sıçtınız amına koyduğum ya. Bir düşün. Böyle bir adam geliyor. Ya siz adamsınız adam. <laughs> Hemen selam aleyküm Emir.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm ça.
Bak ben kimim, ben Chips Mustafa Yüzlü. Karım var, çocuklarım oldu. Üç ve sıfır yaşında. Tır sürüyorum, bip sürüyorum, kamyon sürüyorum, kamyon sürüyorum, otobüs sürüyorum, her boku sürüyorum amına koyayım. Londra'da doğdum, Londra'da büyüdüm. İngilizce Türkiye'de de sıfatım da bu. He.
Abi çok güzel video ya. Bunu yapan adam var ya. O yüzden save yaptım. He, sağ üst köşeye koydum.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Vay be Mustafa abim, ne çabuk geçiyor zaman, hiçbir şey durdu yerdeki gibi olmuyor, çocuk büyümüş, sen yaşlanmışsın, yakında sana pamuk lazım olacak abim.
Aynen.